Bir adam sihirli bir süper gücü uyandırdı. Her gece saat 10'da bir flash indirim ürünü beliriyordu. Sadece 9,5 dolara bir süper araba satın alabiliyordu. İlk başta adam sarhoş olduğunu sandı. Fakat ertesi gün kapısının önünde park edilmiş bir Ferrari'yi ve satış görevlisinin ona uzattığı satın alma sözleşmesini görünce bu gücün gerçek olduğunu anladı. Adam tereddüt etmeden sözleşmeyi imzaladı. Lüks arabayı sürerken eski kız arkadaşı ve onun yaşça büyük erkek arkadaşına rastladı. Kadın lüks arabanın sahibinin fakir eski sevgilisi olduğunu görünce onunla alay etti ve arabanın kesinlikle kiralık olduğunu söyledi. Sonuçta o sadece bir kuryeydi ve böyle bir arabayı asla karşılayamazdı. Fakat adam onu yanılttı. Çünkü kimse 20 milyon dolardan fazla değere sahip sınırlı üretim bir arabayı kiralayamazdı. Kadın ondan ayrıldığı için pişman oldu ama adam arabasını şık bir şekilde sürerek uzaklaştı. O gece adam süper gücünün tekrar ortaya çıkmasını sabırsızlıkla bekledi. Onu şoke eden şey ise o günün flash indirim ürününün yalnızca 9 dolar 99 sent olan 999 metrekarelik lüks bir villa olmasıydı. Adam yine tereddüt etmeden satın aldı. Villaya taşındığında karşı sokaktaki 8 numaralı villada yaşayan kadın CEO onu fark etti. Adam 1 numaralı villayı alabiliyorsa arka planının olağanüstü olması gerektiğine inandı. Hemen uşağını göndererek onun için görkemli bir hediye yolladı. Hediye sadece 100 gramlık ama 3,5 milyon dolar değerinde birinci sınıf genk çayıydı. Adam hediyeyi kabul etti ve uşağı içeri davet etmek istedi. Fakat uşak nazikçe reddedip çok geç olduğunu söyledi. Adam 8 numaralı villanın sahibinin cömertliğine hayran kaldı. Karşılık vermek için bir hediye hazırlamak istedi. Ama lüks araba ve villa dışında verecek hiçbir şeyi yoktu. Tam ne hediye vereceğini düşünürken süper gücü yeniden belirdi. Bu kez ürün 5 kilo ambergris, kehribar yağıydı. Flash indirim fiyatı hala 9,9 dolardı. Adam kendisinin izlendiğini sandı ama yine de tereddüt etmeden satın aldı. Bir süre sonra kadın uşağıyla konuşurken adam 8 numaralı villaya giderek onlar için hazırladığı